Halef dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Yıldız ve Melek kardeş olduklarını öğrensinler diyenler, beğeni tuşuna bassın, sayımızı hep birlikte gösterelim. Halef dizisi son bölümde şok olduğumuz sahnelere tanık olduk. Melek ablasını korudu ve ona tokat atılmasına müsaade etmedi. Abla kardeş arasındaki dayanışma artık her geçen bölüm daha fazla olacak. Yıldız ise üzerindeki baskı sebebiyle Dalyan ile evlenmeyi kabul edecek. Ama Serhat ve Aşır buna müsaade etmeyecek ve bu evlilik olmayacak. Serhat ise Yıldız'ın gidişine asla izin vermeyecek. Yani Serhat Yıldız'dan asla vazgeçmeyecek ve bunu da gösterecek. Serhat ve Yıldız arasındaki çekim gücü her geçen bölüm daha da artacak ve bu durum Melek'i çok rahatsız edecek. Ama kısa süre içerisinde Melek ve Yıldız kardeş olduklarını öğrenecekler ve bu durum her şeyi sil baştan değiştirecek. Peki dizimizde başka neler olacak? Şimdi gelelim onuncu bölümün muhtemel olay akışına. Bölümün açılış sahnesini tahmin etmek zor değil. Konak sabahın erken saatlerinde uyanacak ama bu uyanış huzurlu bir kahvaltıyla değil, gergin bir sessizlikle. Melek yatak odasında pencereden Urfa'nın o kızıl gün doğuşunu izlerken iç sesi devreye girecek. Neden geldim buraya? Serhat için mi yoksa köklerim için mi diye sorgulayacak. Bu iç monolog, dizinin felsefesini yansıtacak, köklerin çağrısı tam da bu, kaçamadığın bir yankı. Aşağı kata indiğinde Yıldız'la ilk yüz yüze karşılaşma yaşanacak. Yıldız mutfakta kahve koyarken, "Hoş geldin Halef Hanım, ama bu konak sadece bir ev değil, bir arena," diyecek. Bu replik, gerilimi hemen zirveye taşıyacak. Melek'in cevabı ise sakin ama kararlı olacak, arena ise, ben de savaşçı olurum. Bu diyalog, iki kadın arasındaki rekabeti resmileştirecek ve izleyiciyi, kim kazanacak, diye meraklandıracak. Serhat ise bu sırada konaktan uzak, belki hastanede bir ameliyathane sahnesinde görünecek. Cerrah kimliğiyle stresini ameliyat masasına yansıtacak ama aklı Melek'te. Bir hasta yakınına aile bazen en derin yara diyecek, bu da dizinin temasına cuk oturacak. Bölümün ortalarına doğru kan davası unsuru devreye girecek. Hatırlarsanız dokuzuncu bölümde Yelduran ailesi ile rakip klan arasında ufak bir kıvılcım çakmıştı. onuncu bölümde bu kıvılcım alev alacak. Belki bir sınır köyünde Yelduranların tarlasına izinsiz girilmesiyle başlayacak. Aile büyükleri toplanacak, konakta acil bir meclis kurulacak. Serhat'ın babası o otoriter figür, bu iş kanla biter diyecek ama Melek araya girecek. Halef olarak ilk icraatını yapacak, kan dökmek yerine konuşalım diye öneride bulunacak. Bu, onun modern kimliğini, cerrah geçmişini yansıtacak ve aile içinde şok etkisi yaratacak. Yıldız ise bunu fırsat bilecek, Halef mi dedik yoksa yabancı mı diye fısıldayarak diğer kadınları kendi tarafına çekmeye çalışacak. Bu sahnede bir ihanet kokusu esecek, belki Yıldız'ın en yakın arkadaşı gizlice rakip klana mesaj atacak.
Dizi, bu tür küçük ihanetlerle büyük patlamaları hazırlamayı seviyor. İzleyici, kim hain diye ekranlara kilitlenecek. Serhat ve Melek arasındaki ilişki ise onuncu bölümün duygusal omurgası olacak. Gizli evlilikleri artık konak duvarlarını aşmış, herkesin dilinde. Serhat Melek'i bir köşeye çekip, bu yolda birlikteyiz ama Yıldız'la nikahım bir lanet gibi diye itiraf edecek. Melek'in gözyaşları içinde, köklerimizi seçmedik ama onları yaşayacağız demesi, izleyiciyi hüzünlendirecek. Bu çiftin sahneleri, dizinin romantik çekirdeği. Ama tahminimce bir twist gelecek. Serhat, Yıldız'ı bulmak için bir yolculuğa çıkacak. dokuzuncu bölümde Yıldız'ın konaktan ayrılma işaretleri vardı, belki kaçmış. Serhat onu ararken, Melek yalnız kalacak, bu da kıskançlık tohumlarını ekecek. Bir X paylaşımında gördüğüm gibi, Melek'in Serhat'ın üzüntüsüne zoruna gitmesi, yavaş yavaş Yıldız'a karşı bir öfke biriktirecek. Belki Melek, Serhat'ın yokluğunda Yıldız'ın odasını karıştıracak ve eski bir mektup bulacak. Bu mektup, Serhat'ın Yıldız'a yazdığı ama göndermediği bir özür mektubu olacak. Bu keşif, Melek'i sarsacak ve acaba kökler mi üstün geliyor diye düşündürecek. Aile dinamikleri açısından onuncu bölüm, yan karakterlere de spot vuracak. Sultan'ın hayalet gibi dolaşan anıları, flashback sahneleriyle geri dönecek. Melek, çocukluğundan bir sahne görecek, Sultan'ın halef olmak kolay değil, kökleri taşımak zor dediği bir anı. Bu, Melek'in motivasyonunu güçlendirecek. Öte yandan, konaktaki hizmetkarlar arasında bir dedikodu ağı oluşacak. Belki bir aşçı kadın Yıldız'a sadık kalıp Melek'e tuzak kuracak, kahvesine zehirli bir şey katmaya kalkacak. Ama bu plan suya düşecek. Çünkü Serhat'ın küçük kardeşi, masum bir çocuk karakter, fark edecek ve Melek'i kurtaracak. Bu olay, konaktaki dengeleri iyice bozacak ve Melek'in halefliğini sorgulatacak. Rakip klanın lideri ise bir elçi gönderecek, barış görüşmesi için. Ama bu elçi, gizli bir casus olacak. Görüşme sahnesi, konak avlusunda çekilecek, Urfa'nın o otantik dokusuyla. Silahlar masanın altında, gülümsemeler sahte. Melek'in diplomasisi burada parlayacak ama bir kurşun sesiyle bölüm yarım kalacak. Tahminlerime gelince, onuncu bölüm bir dönüm noktası olacak. Yıldız'ın dönüşüyle üçgen aşk patlayacak. Serhat, Yıldız'ı bulduğunda, Yıldız, ben sensiz de köklerimi taşırım diyecek ama gözleri yalan söyleyecek. Bu, Serhat'ı Melek'e daha çok yaklaştıracak. Kan davası ise bir ölümlü yaralanmayla bitecek, belki Serhat'ın babası vurulacak. Bu, Serhat'ı cerrah kimliğiyle aileyi kurtarma mücadelesine sokacak. Melek ise halef olarak ilk zaferini kazanacak, rakip klanı masaya oturtarak. Ama bölüm finali büyük bir ters köşe ile kapanacak. Konakta bir yangın çıkacak veya sultanın gizli bir vasiyeti bulunacak, Melek'in gerçek köklerini sorgulatan bir sır. Bu sır belki Melek'in biyolojik annesinin rakip klandan olduğunu ortaya çıkaracak. İzleyiciyi on birinci bölüme bağlayacak bu twist, dizinin kökler temasını zirveye taşıyacak.
Analiz açısından onuncu bölüm dizinin genel yapısında bir köprü görevi görecek. İlk dokuz bölüm, karakterleri tanıtıp çatışmaları kurarken onuncu bölüm aksiyonu hızlandıracak. Senaryo yazarı, muhtemelen Ethem Özışık veya ekibi, Urfa kültürünü öyle güzel işliyor ki, her sahnede bir folklor havası var. Kan davası motifleri, gerçek hayattan esinlenerek işleniyor ama modern bir dokunuşla. Melek'in cerrah geçmişi, gelenekle modernlik çatışmasını simgeliyor. Yıldız ise saf gelenek, köklerin esiri. Serhat, arada sıkışmış bir figür. X'te gördüğüm paylaşımlara göre, Yılser hayranları Melek'in araya girmesine kızgın ama bu rekabet diziyi canlı tutuyor. Karakter gelişimine bakarsak, Melek onuncu bölümde evrilecek, dokuzuncu bölümdeki pasif Halef, artık aktif bir lider olacak, bu, Aybüke Pusat'ın oyunculuğunu parlatacak. Bir sahnede, konak balkonunda rüzgarda saçları uçuşurken, bu topraklar beni çağırdı ben de cevap veriyorum diyecek, bu replik, ikonikleşecek. Serhat, İlhan Şen'in canlandırdığı o karizmatik cerrah, duygusal derinlik kazanacak. Ameliyat sonrası Melek'e sarılırken, köklerimiz birbirine dolandı diyecek. Yıldız ise bir an Damla Yılmaz'ın gücüyle, mağduriyetten intikama dönecek. Belki bir sahnede aynaya bakıp, Halef sensin, ama kraliçe benim diyecek. Yan karakterler de unutulmayacak. Konak efendisi, o yaşlı bilge, Melek'e bir nasihat verecek, kökler derinlere iner ama dallar göğe uzanır. Bu, metaforik bir katman ekleyecek. Dizinin görsel estetiği onuncu bölümde parlayacak. Urfa'nın taş evleri, kırmızı topraklar, akşam ezanları, hepsi dramatik sahneleri besleyecek. Müzik, Mazlum Çimen'in besteleriyle duyguyu yükseltecek. Bir aşk sahnesinde ut sesi, bir kavga sahnesinde davul ritmi. Yapım açısından, set fotoğraflarında gördüğüm domates şenliği gibi kültürel etkinlikler diziye otantiklik katıyor. Tahminimce, bölümde bir köy düğünü sahnesi olacak kan davasını unutturmak için. Ama düğünde bir suikast girişimi gerilimi katlayacak. Sonuç olarak, onuncu bölüm Halef Köklerin çağrısını yeni bir seviyeye taşıyacak. Halef dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça